Selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Hepsiciniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Biz abla Zeki'yle Metin de hoşa çekişe gidiyoruz değil mi ulan?
He.
He.
Herkese selam olsun. Gene çıktık yola. Bu sefer ama eve doğru gidiyoruz. Bir iki yere uğrayacağız. Eve gitmeden. İşler biliyorsunuz bizim bitmiyor. Her seferinde bir şey buluyoruz yani.
<coughs> Terledim ya.
He.
Öskürüyorum.
Oy.
Sizler neler yapıyorsunuz canlar? Ne yapıyorsunuz? Sağlığınız mı iyi? Dirliğiniz mi iyi? Ha bunu böyle bilemecik daha koyayım ha böyle aşağı. Heh. Bizler hayat güzel devam ediyoruz. İşimizden, gücümüzden, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, pasağımızdan uğraşıyoruz. Ondan sonra birkaç yere şimdi canlar uğrayacağım. <clears throat> Yemeğim yok.
Ekmek alacağız.
Ekmeği sen bensiz alırsın beni eve bıraktıktan sonra.
Bak sen.
He. Evet. Yemeğim ise yok.
Gerçekten mi?
He. Uy. Ha o neydi?
Ne?
Bir şey uçtu oradan o yana.
Kuştur.
Ha bu içeride miydi dışarıda mıydı? Sanki içerideydi lan.
Ya içeride nerede kuş olacak?
<laughs> Nazmiye abla diye bağırdın Nazmiye abla.
He.
Gölgenden diye korkarsın. <laughs> Gölgenden. Bu diye benden beterdi. <coughs> Sanki oradan böyle fırt yüzüme bir şey attılar sanki.
Hemşerim. Lamba çalışmıyor zaten. İlerleyeceksin.
E de ona da aklı kesmiyor demek.
Orada durmayla olmuyor. Lamba bozuk.
Ha.
Yani lambanın orada duracaksın. Ondan sonra yola bakacaksın. Devam edeceksin.
<coughs> Ne kadar da güzel arabası var. Ben o an bak.
Geçen ha burada radar kurdular bak.
Radar mı? Radarların ailecek mi kurdular <laughs> buraya? Emicesi, dayısı hepsi buradaydı orada o. Radar sülalesi.
Tam ha buraya.
He. Uğraşıyla radarlarla. Buradan alıyla bir kafıllığa koyaydı onlar. Oradan alıyla o yana koyaydı.
Ama belediyeye para lazım.
E tamam ama niye hep yere koy aynı yere koyaydı hep? O hiç güzel değil.
İşte Aynı yere koyuyorlar ama kimi insanlar hiç görmüyor onu. 100 defa geçse bile buradan görmüyor. 100 defasında da ceza ödüyorlar.
Ne
Belediye de diyor ki mübarek adam ne güzel bir adam. Her seferinde <laughs> ceza ödüyor.
Arabanın işleri de şeyi çok pahalı işte böyle yasak parka park etmek, radar, abileceğine bir şeyler dairdi o.
Geçen Alman radyosunu dinliyorum. Yaşam standartları bu sene sonuna kadar 400 euro artacakmış. Yani bu sene sonuna kadar, önümüzdeki sene diyeyim, ayda masraflarımız 400 euro çoğalmış olacak.
E aylıklarımız da yükselsin o zaman.
Ya aylıklarımızda da ne yapıyorlar biliyor musun? Önceden benim sigortam 3'tü, seninki 5'ti.
Aşağı mı?
Şimdi seninkini 4 yapacaklar, benimkini 4 yapacaklar. İkimiz de çok ödeyeceğiz.
Oh, gitmem işe. Ben de devletten geçinirim. Ne oldu?
İşte
Olmaz mı?
bize yakışmıyor.
Ha, herkese yakışıyor da bir bize yakışmıyor vallahi. Millet akşama kadar oturuyor aşağı parkta, orada burada, bir gram işe gittikleri yok. Vallahi bizden iyi geçiniyorlar. Biz daha devletin bir eurosunu yemedik. Aşağı oturduğumuz yok. Bize yakışmıyor. Yakışı da işte.
Yemesi de nasip olmaz.
Niye?
Ya Allah sağlık versin de çalışalım.
Niye o devletten geçinenler sağlıksız mı?
Onlar benim gözümde haram yer gibi. Haram para yiyorlarmış gibi. Ben hani sağlıklıyken elim gücü, kolum tutarken kalkacağım devletten geçineceğim.
Yavaş.
Sanki haram para yemiş gibi hissediyorum kendimi.
Vallahi biz zaten böyle düşüne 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 <clears throat> yakında Tahtalı köyü boylarız.
Aynen öyle.
Ate alan Üsküdar'ı geçiyor, biz hala düşünüyoruz. İnci uzunu, uzunu kısayı ekliyoruz, tıklıyoruz. Aa. Bir türlü ucu ucuna getiremiyoruz ipleri. Ama hamd olsun Rabbime. Allah herkese de böyle yaşam nasip etsin. Erdoğan Bey gibi de eş nasip etsin.
Senin gibi hatun nasip etsin. Hatun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sanki biraz dalga geçtin ama neyse. İltifatlarınıza layık olmaya çalışıyorum da biraz dalgacı oldu sanki. Niye yüreğinden demiyorsun, içinden? Dur şimdi takılayım sana bilemem.
Takıl bana.
Niye içinden diyemiyorsun? Bir rahatsızlığımı mı gördün?
Yo.
Ee,
Şimdi sen taklitçiliğini yapmış gibi oldum. Sen söyledin.
benim taklidimi yapan çok insan var etrafımda. Sen eksik kal bir zahmet.
Ondan dolayı galiba şey yaptım yani.
<clears throat> Duymuyor musun neler konuşuyorlar, neler değil bizim için? Gene başladılar.
Konuşsunlar.
Bir de ne ya geliyorsun 15-20 gün kaldı. Hem ben bilmiyorum. Vallahi geleceğim günü unutuyorum, onlar yazayla. 15-20 gün kaldı. Bir taneyi bozacaksın, 20 tane olacak.
He evet.
Matruşka bizim paralarımız matruşka. Açtıkça çoğalıyor.
Evet, 20 tane olacak ama yani olacakla aması kaldı işte yani.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Olacak ama aması işte.
<coughs> Ey Allah'ım ya.
Ne değişecek? Ne değişecek?
Allah akıl dağıtırken acaba siz neredeydiniz? Çok merak ediyorum valla. Tak 20 tane.
Acaba hani bu yurt dışından dövizleri getiren diyor diye Türkiye'den alışverişleri yapanlar, tamam mı? Oradaki esnaflara bir sorsanıza bakayım, oradaki esnaflar ne diyor?
Ama yazdılar ya.
Türkiye'den geliyorlar.
Senin
Türkiye'ye geliyorlar. Oradaki esnaflar bize söylüyor. Yurt dışından insanlar geldiğinde <coughs> piyasa canlanıyor diyorlar. Niye onlar onu diyor o zaman sizin gözünüze batıyor? Kusura bakmayın, elin adamla kimseye yetirecek param yok. Gitsin herkes çalışsın. Ha geliyorlar 1'e 10. E 1'e 10'sa 1'e 10. Ona göre de çalışıyoruz. Hiç oturmuyoruz götümüzün üstüne.
Tövbe estağfurullah.
Ya.
Aha da sinirli tuzunu bak şimdi gördünüz mü? Kötü yorum yapan takipçiler.
1'e 10 alıyor. Evet, 1'e 10 alıyorum. 1'e 20 de alıyorum.
Bire değil.
1'e 30 da alacağım şimdi. Yakındır. İzine kadar 1'e 30 da alırım. Yani öngörüşlere göre 1'e 50 bile alacağız yani.
Biri 50 ne dolu?
Evet, 1'e 50 alacağız. 1 lira vereceğiz, 50 lira alacağız.
<laughs> Tövbe de tövbe.
Yani onu da alacağız. Onu da diyorlar yani öngörüşlere göre.
Ya böyle yapmayın. Sen de öyle konuşma onlar da ama.
Ama yani dediniz de ne oldu? Yani keyif yapıp da yani kalkıp da her gün her gün Türkiye'ye mi geliyorsa konuşuyorsun? Keyfi çatan sensin gene ya. Devletten yaşayan sensin. Keyfine göre alıp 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 şey yapan sensin. Biz aldığımız şeyi, ürünü 2 sene en azından kullanıyoruz. Siz ne kadar kullanıyorsunuz ya?
Ya buraya yaklaşsana.
Ha?
Ha buraya azıcık yaklaş. Siz sohbet edin de bağırma. Ne yapalım? Bir tane boz.
Nereye ne yapacağım ben burada?
Ya bir şey alacağım buradan. Ah geçtin gittin zaten.
Yok yok, geçmedim. Geçmedim, geçmedim. Yani herkes bir havada.
Başka niye bu kadar sinirlendin? Ne oldu?
Sinirlenmedim ya.
Senin bana yapılan yorumlardan, benim çektiğim videolardan haberin yok ya. Erdoğan bakma da hiç bu son 2-3 video çektiğimi. Hiç onlardan haberi yok. <laughs> Yorumlarda baktın mı Erdoğan?
Gördüm, kimlerini gördüm. Bir Allah'a havale ediyorum. Başka bir şey yapmıyorum yani. Çok da bir şeyler.
Ula belki de üzüldün. Senin gurur duyman lazım, gurur.
Herkes bir havada. Herkes bir şeyde. Yani kimse çalışma, keyif yapıp Alman devleti veriyor, veriyor, veriyor. Biz de kalkıyoruz yiyoruz. Yani ne yapacağız? Alman devleti sağ olsun yani. Ha şimdi biraz önce diyorum ki sene sonuna kadar giderlerimiz 400 lira artacakmış yani. Ha siz de artıyor, biz de artmıyor mu ya?
Tamam, biz yurt dışındayız. Vatan hasretiyle yaşıyoruz. Sen yaşıyor musun vatan hasretiyle? O kadar gözüne batıyorsa çık da git Avrupa'ya ya. O kadar gözüne batıyorsa çık Avrupa'da bir ülkeye git yani. Ama yok. Hani illaki şeye, hani illaki bir kelime diyecekler. İçin mi ferahladı, içine su serpti mi yani? Ve beni hiç algılamıyor, beni umursamıyor. Belki hanım takıyordur ama ben umursamıyorum sizleri. Sizler yani benim gözümde hable bir şey yazmış, bir şey yazmış, tamam mı? Yazmış, kendi yazdı, kendi o kadar o yazdı, okuduğu şeyi kişilersiniz. Başka bir şey değilsiniz gözümde.
Yok diyor.
Öyle önemseyecek, kafaya takacak bir şey insanlar değilsiniz.
Ayşe ablanın oğlunun selamı var ufak oğlum.
Aleykümselam. Yani
Ama de ki herkes için demiyoruz de ha.
ya herkes için demiyorum. Zaten dediklerim kendilerini biliyorum.
Onlar zaten biliyor kendini.
Kendileri zoruna gidenler belli.
Ah ah ah, herkes her şeyin zorluğunu canlar kendi bilir. Hiç öyle uzaktan işte de değil söz de. Uzaktan deme lan gerçekten olmay. Ama çok şükür ediyorum ben Allah'ıma hamd ediyorum ki niye? <clears throat> Sağlığımız var. Geziyoruz, tozarız, çalışıyoruz, yiyoruz. Biz kimseye bir şey demiyoruz. Kendi yağımızdan kavruluyoruz. Sizler de öyle yapın. Boş verin kavga, gürültüyü. Ben diyeceğimi dedim zaten o 2-3 video çektiğim zaman. <clears throat> Şu anlık bir sıkıntı yok yani.
Ne diye?
Anlayacağın. Sen abla ne yaparsın Erdoğan?
Bir işim var dediğim ya sana küçük.
Küçük işimiz var. Ama burada yok kimse.
Nasıl kimse yok?
Ha, nerede var?
E dur.
Ha ha.
Siz muhabbet edin.
Bir arabanın bir sorunu vardı canlar. O sıkıntı için geldik buraya da parası ödenecekti. Bakalım bulabilecek mi? Neye gider burada ehliyet plaka aldığım zamanlar. Neler çektik vallahi. Dili yok, bir şey yok. Uğraş, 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 uğraş. Yani bu zamana gelmek hiç kolay olmadı. Vallahi hiç kolay olmadı. Kolay olmadığı için işte şimdi de böyle insan laf kabul etmiyor. Gerçekten. Bir süre yutaysın, yutaysın, yutaysın. Ondan sonra insanın kafası da kaldırmaya, beyni de kaldırmaya. Olmuyor yani.
Allah akıl versin herkese bağda. Bende de kalmadı gerçekten. Ha böyle düşünüyorum, ha şimdi ne yemeği yapsam. Çocuklara makarna mı haşlasam, tatlı yoğurt var. Bugün de öyle olsun, haşlayayım makarna. Akşama da dedim Erdoğan'a şey yap. Bütün tavuk al dedim. Süreyim fırına. Ne yapayım? Yapayım da bir güzel salata. Ha, bak bahçeden salatalık alacaktım. Var durdu iki tane. Unuttum bunları. Tüh. Bir dahakine kadar yirilanıyorlar. İşte herkes kendini kumanda edecek. Kadın olsun erkek olsun. Kumanda etemedin mi işte böyle yoldan aşağı uçu gidiyorsun. Adamlar öldü karı, karılar öldü adam. Çoğu kişi yani. Hepsi için değil de. Dur ne döndü tersine böyle bakıyorum da. Öyle. Buradan plaka alınıyor. Araba plakası. Biz plaka almadık da başka bir ödememiz vardı. Bir tamir meselesi için onu verdin mi?
Aa, hallettim. Allah razı olsun. Hiçbir zaman akrabalar, tanıdıklar bizi zorda bırakmıyorlar.
Bakın.
Hallettik. Ha?
Diyorsunuz ya bana Filiz kemer takmayasın diye. Bakın kemer takmadın mı etiği bak. Haksız.
Hiçbir zaman zorda bırakmıyorlar işte. Her yerde bir tanıdık akraba var. Araba arıza ettiğinde veya şu olduğunda, bu bakım olduğunda sağ olsun akrabalar var.
Olsun, biz de kimsenin parasını yemiyoruz yani.
Yok yok zaten hani şey
Sen parasını yiyen birisi olsan kimse de sana o iyiliği yapmaz.
ya zaten öyle bir insan olsak yani güvenilip de bırak şey tamam hallederim demez kimse sana. Yani olsun akraba olsun şey abi yani bir iki, evet, bir iki insan zorda bırakıldığında o zaman olmuyor yani.
Herkes birbirine muhtaç.
Gel otur dedi, çay iç dedi bana ama dedim Osman abi hanım arabada bekliyor dedim.
Nereye gitti Osman abi? Ha, Osman abi miydi orada?
Ya. Diyorum ya gün içinde burada.
Ha abi. Ben sana derim herhangi birisi şey plaka yerinde derim ne işi var?
Yok ya. Yok yok.
Buna mı vereceğim?
Ona vereceğim.
<clears throat> Ha, o ayrı canım.
Ne oldu Erdoğan?
Öyle burnunu çok bizim tarafa getirdi de. Ha,
Arabası burunlu. Fiyakalı araba sürüyor.
bizim eski arabanın şeysi. Babam derdi cenaze arabası gibi olanı.
Hiç sevmiyorum o arabayı. Kimi de o?
Bilmem. Arkasında polis var, kornaya çaldı.
Ana korktum.
Göremedim.
Ha buraya uğrayacaktım.
He.
Buradan da geçtim.
Niye?
Gene soray bana niye iyi büyüksün yani.
Ha yok mu orada?
Yok.
E niye bir şey demiyorsun bana daha önce? İşte böyle. Bak şimdi de kızıyor.
Ay. Ne kızacağım dedim de anladın mı? İlla 65 bin kere diyeceğim sana.
E yanından geçerken de...
Tamam Erdoğan. Sensin. Seni tutuyorum ben.
Neyse arkadaşlar, yani kavga etmeyelim diyorum.
Ben seni tutuyorum.
Sen beni tut tabi. Kavga etmeyelim diyorum. Klimayı hafiften açayım, çok boğunuk oldu. Oo.
Seni niye çekmiyor kamerası da beni çekiyor? Niye her şeyi benim üstüme yüklüyorsun?
Ya. Beni niye çekmiyor? Beni abla yarımdan alıyor işte.
Ha? He, Meryem'in annesi bak işten geliyor kadıncağız.
Tanımıyorum.
Niye İskonta'daki abla da masalıkinki kadın da temizlik yapardı.
Ha.
O işte.
Olsun.
Bizim banyoya bakmaya geldiydi eşi. Eşi de karşıda onun kaynanası işte.
He.
Ne kadar örnek verdim sana.
Tamam.
Bu saatten sonra da anlamazsan kuplaz yatağı oradan aşağı.
Gene daha bir kere gördüm bu kadını Skondo'da. Aklımda kalmadı bile yüzü.
Ne oldu? İyi karı, severim onu ben. Çok hanım kadın. Uy uy. Canlarım kendinize iyi bakın.
Kapatıyorsun yani.
Bu sohbet buraya kadar. Ben daha bir şey diyemiyorum. Ne bunu da konuşacağım da. Başım ağrıdı, acı oldum. Yemek düşünüyorum. Hem kendi boğazımı düşünüyorum şu anda. <laughs> Hem evimin işini düşünüyorum. Hem daha kahvaltı yapmadık. Aa, saat oldu. Kaç?
Acaba Efe arar mı?
Niye?
Çok sıcak diye eve gidiyoruz diye arar mı?
28 dereceye geçtiyse arar.
24,5.
Yok, aramaz. Okullarda 28 dereceye geçti mi arayırlar ki anne biz çıktık, öğretmen bizi yolladı. Sınıf çok boğucu. Olduğu zaman tatil yaparlar okullara.
Erken teneffüs yapıyorlar yani.
Teneffüs yapmaylar Erdoğan. Tatil. O gün tatil oluyor onlara yani bir gün. Teneffüs demek çıkıp bir daha içeri girmek demek.
İşte.
Bebeğim.
Ha, bu aradığından ha burada var mıdır acaba?
Yok, yok.
Yok mudur acaba?
Yok mudur acaba? Yoktur acaba.
Bence vardır ama.
Oraya gitmek istemiyorum. Hadi sen kapanışı yap Erdoğan.
Ben mi kapanışı yapayım?
Bak şimdi buraya giriyor. Girdi.
Evet arkadaşlar. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Saygılar, sevgiler.
Tekrarki videolar, tekrar bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Yasemin.
Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.
Orası da çok kalabalık.